Zafer! Sen yaptın değil mi lan? Sen ayarladın değil mi özel maçı? Ha? Gittin ne yaptın ettin. Allem ettin, kallem ettin, gene dediğini yaptın değil mi lan? Ya kafayı yiyeceğim ya. Ya kafayı yiyeceğim. Ya kafes lan bu. Ölüm kalım kafesi. İnsan kendi canının üstüne bahis oynar mı lan?
Oynar. Eğer o can hayattayken 5 kuruş etmiyorsa Kado, öyle bir oynar ki şaşar kalırsın.
Yok, yok, yok ben buna izin vermem. Ben gideceğim şimdi Bekir'le konuşacağım. Hatır gönül işi bu, biz bu maça çıkmıyoruz diyeceğim. Yürü gidiyorsun.
Kado, ben bu gece bu maça çıkacağım. Çıkacağım.
Ben seni o kafese sokmam Zafer. Sokmam. Yürü dedim gidiyorum.
Nereye gidiyoruz lan? Nereye gideyim? Ne, benim gidecek yerim mi var lan? Ha? Sırtımdaki bu yükle kimin kapısını çalayım lan? Bu yükü kimin kapısına bırakayım kimin? 70 yaşındaki babamın mı? Hayatının baharındaki bacımın mı yoksa? Ha? Bir ömürdür beni bekleyen Selvi'nin mi yoksa? Ha bir de şey vardı değil mi? Bir lokmacık oğluyla beraber ayakta kalmaya çalışan Kafkas. Kimin lan? Kimin kapısına gideyim? Kado. Oğlum ben bittim. Tükendim lan ben. Bittim bittim. Benim adım Zafer lan. Adım Zafer. Ömrüm boyunca bu adı ispatlamaya çalıştım. Bir galibiyetim yok lan. Bir tane lan bir tane. Ama bu gece başka. Bu gece de burada kaybedeceğim. Kaybedeceğim. Ama bu geceki mağlubiyetim benim en büyük zaferim olacak. Anladın mı? Kado. Oğlum bak. Ben ömrüm boyunca bir halta yaramadım. Kadom. Bırak. Bari ölürken bir şeye yarayayım.
Zafer. Zafer ben seni bırakmam.
Kado. Bazı zaferlerin kaderi mağlubiyetten geçer. Benim kaderim mağlubiyetten geçiyor oğlum.